Evet gençler, Conan'ın yeni bir bölümünde daha birlikteyiz. Ee, öncelikle Ramazan bayramınızı kutlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Görmüş olduğunuz gibi e, base'i geliştirdim. Base'i büyüttük. E, bir de ince bir sur çektik. E, sur kapısını çözemedim. E, bir kapı olması lazım bu oyunda ama sanırsam seviyem yetmediği için kapı basamadım. Birazdan göstereceğim size sur kapımı da. E, kapısız bir sur oldu ama olsun. E, zaten P V E, P V E sunucusundayız. Yani e, bir fight'ımız yok, e, raid'imiz yok, şeyimiz yok, hiçbir şeyimiz yok. O yüzden sıkıntı da yok. Şimdi bu taşları kasmak pek kolay olmadı. E, bizdeki e, alet maalesef. Ben bu arada chat'e bir şey yazdım ama anlamadım. Neyse. Şimdi gençler, bu görmüş olduğumuz alet çok dandik bir en ilk seviye kazma. O yüzden e, bayağı bir uğraştırıyor ama elimizde bir sağlam vardı, o kırıldı. Biliyorsunuz sandıktan çıkarmıştık. E, güzel bir kazmaydı ama maalesef herhalde. Şimdi bu arada şu şeyi buldum. Demeci biraz daha iyi e, giriş seviyesindeki şeye göre ama. Evet, base'imiz burası arkadaşlar. Buraya bir kapı gelecek ama kapıyı çözemedim. Sanırsam dediğim gibi e, seviyem yeterli değil. Şimdi evimize giriş yapıyoruz. Burası gene bildiğimiz gibi loot odamız. Sandıklar e, odun taş doluydu, maalesef boşaldı. E, bayağı bir malzememiz var. Ondan sonra fırınlarımız ve atölyemiz halımızda mevcut. Burada envai çeşit işte zırhtır, ne bileyim yemek pişirme şeyimiz var arkada. Ee, büyük bir şeyimiz var. Neymiş, ne diyor bu? Odun artı et. Play'e bas diyor, et oluştursun diyor. O kadarını biz de biliyoruz. Bayağı da çakma geçiyor. Şimdi bunlar dediğimiz gibi fırınlarımız. Bu niye sönmüş lan? Sen niye söndün baba? Sizin çalışmanız lazım değil mi? Şeyiniz mi bitmiş? He. Bunların madeni bitmiş babuş desene ya. Bu, bunlar çok lazım olacak ileride. Hocam Conan öyle bir oyun ki her şey bir gün bir yerde lazım olacak. Şunu at baba. Şunu da e, şuraya koyalım. Bunu da şuraya koyalım. Taşımız da var. Az bir şey bir taş kasmıştım az önce. Evet, bir kah taşımız, bir kah odunumuz. Bazı şeylerimiz mevcut. Şimdi gençler gelelim oyuna. Oyun güzel oyun. Seri oyun. Ya bu niye plana geçti ya? Babacım. Şimdi hmm, on beş tane şeyimiz açılmış bak. Bunlar önemli.
Bunlar önemli. Ne, ne, neyimiz açılmış bir bakalım. Şimdi bu neymiş? Sanırsam güzel bir şey. Alalım. Bu neymiş? Yok, bunu almayacağım. Burada bir şeyimiz var mı? Bir tane puanımız var. Bir adet puanımız var. Onu da şuna verelim. Şimdi yapılardan ne açılmış? Bunları geç. Ev eşyasını geç. Ee, buradan aha büyük sandık. Aynen Kleinen. Bu çok lazım olacak bize. Daha geniş, daha büyük, daha çok yer alıyor. İçi daha şey. Bu neymiş? Bundan bir şeyler açılıyor ama alalım gitsin. İleride bir gün lazım olur. Ya şunu açmam lazım. Şeyi toplamak için de yetmedi baba. Başaramadık gene. Yetiştiremedik. Puan şeyimiz yetmedi. Okey. Tamam. Güzel. Güzel dediğimiz gibi. Az önce de klandan birkaç Türk'le yazıştım. Şeyden yani klan dediğim şuradan yani chatten. Ama bunu geri chat'e geçiremedim şeye. Bak şu an klan yazıyor. Bunun globale geçmesi lazım ama bir türlü neyse ben onu çözerim ya. Ben onu çözerim neyse. Şimdi gençler dediğimiz gibi anam örümcekler var. Uza buradan. Ha size şeyi e, ruhumu göstereyim. Gençler bu oyun cidden çok şey bir oyun ya. Bunlar niye hala yanıyor? Babacım sen niye yanıyorsun? İçinde bir şey yok ki senin. Babacım biz bodrumda kolay mı kasıyoruz ya? Gözünü seveyim. Benim ya. Şimdi şöyle bir yukarıya bir çıkışımız var. İşte roof'umuz. Buradan dışarıyı izleyebiliyoruz. Dün şu e, şurada bir yerde biri taş kırıyordu. Yabancı bir oyuncu. Ondan sonra gittim baktım arka tarafa ev atmış. Yani anlayacağınız komşularımız da mevcut. Ya bu nasıl bitiyor hemen bunun yorulma şeyi arkadaş ya. Az önceki e, şeye bastığım zaman şunlar mesela elle topluyorsunuz ya bak. iki iki veriyor, bir bir veriyor.
Hani örümcek az önceki e, şeyi basabilirsem onun sayesinde beş beş on on toplayacağım. Çünkü o bayağı bir lazım oluyor. Yani bandajdır, ne bileyim, kıyafettir, carttır, curttur. Bu arkada bir timsah bosu var. Şu mağaranın içinde. Dedim bir şansımı deneyeyim. Tek attı baba yani. <laughs> Birkaç kere vurdum, canı bile gitmedi. Bana gorile bir gömdü. Knockout olduk. Normal baba ya, şu an seviyemiz yetersiz, zırhımız yetersiz. Yani her şeyimiz şu an giriş seviyesi gibi bir şey ya. Ben şuradan tırmanırım baba. Size adamın evini göstereyim. Yani çoğu kişi zaten daha yeni başlamış oyuna. Zaten chatte de yazıyor hani yeniyim diyor. Oyun indirime girince alan alana. Neymiş bunun ismi? Crackner Skull Splitter. Açamıyorsunuz bak yani. P V E olduğu için hiçbir şekilde adamın evine giriş yapamıyorsunuz ama adam burayı açık bırakmış. Ben buradan girsem çıkabilir miyim? Çıkarım, merdiven varmış güzel. Bakın adam açık bırakmış. Yatağa bak. Ne oluyor lan? Oğlum bunlar niye bende yok? Ha bu geliştirmiş baba. Bakın hiçbir şeye açamıyorsunuz. Hiçbir şeyin içine bakan yani adamın evine girseniz bile hiçbir şey yapamıyorsunuz o yüzden. Yani sıkıntı yok. Adam masa masa kurmuş baba ya da. Uçak mı geçiyorsun baba bizle, bu ne ya? Adam baya kreatif yapmış baba. Neyse çıkalım adamın evinden. Yani gençler bakın şu ilerideki zaten benim evim. Yani güzel oyun ya, tavsiye ederim. Alın oynayın, zaman geçirin. Hani harita zaten devasa. Yani her türlü macera var. O yüzden tavsiye ederim. Bir dahaki bölümde şuraya gideceğim. Bayağı bir uzun yolumuz var. bir, iki, üç, dört, beş, beş kare. Bir de şurada bir yerde at yakalayabiliyorduk ya. Bilen biri varsa yorum yazabilir mi? Atlar nereden yakalanıyordu? Çünkü atsız olmuyor baba ya. Atsız iki saat koşuyoruz her tarafa. Bu ne yapıyor lan buraya? Timsah mı yakalamış bu? Bunlar saldırmaz değil mi lan? Aha, oyuncumuz da burada uyuyor. Ha, bu timsah eğitiyor mu burada? Babacım siz nasıl bir manyaksınız ya? Babacım şunun kıyafetler de farklı bizimkinden ya. Adamlar gelişmiş baba, ben anlamadım ki. Neyse biz de yavaş yavaş gelişiyoruz zaten, sıkıntı yok. Bakın altı altı veriyor. Yani baltamız çok şey, kazmamız çok dandik. Sıkıntı yok. İlerleriz.
Yavaş yavaş ilerleriz. Bir şeyler yapmış ama arkadaş sanırsam biraz anlıyor oynamasını. Bayağı bir şeyler basmış. Şimdi gençler, kalkanımız da hazır. Şuradan bir timsah keselim ya. Gel bakayım oğlum. Sakin ol. Sakin ol koçum. Sakin ol. Öleceksin. Yani dediğim gibi oyun çok güzel. Tavsiye ederim, bakın oynayın. Hem zaman geçirme açısından hem de yeni yeni insanlar tanıyabilirsiniz. Ben muhabbet ettiğim birkaç kişiyle Steam'den de arkadaş oldum. Belki yani günün birinde aynı klanda da oynayabiliriz. O yüzden gelin oynayın bu oyunu. Şuradaki ev nereye gitti hala anlamadım ya. Burada bir ev vardı. Kendi kendine mi gitti? Adam girip orayı yıktı. Başka bir yere mi yaptı? Ben buraya yaptığımı görünce. Adamın evi küçüktü. Sanırsam benim ev bir tık büyük olunca acaba dedi burada benim şey yapmaz mı dedi. Gölgesinde mi kalırım dedi. Bir şeyler dedi ama anlamadım. Dediğim gibi olay bu. Oyun bu. Ee, istediğiniz gibi ya fanteziniz el verdiği çerçevede yapabiliyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim size. Ee, alın çekici, basın F'ye baba. Burada bakın bunu az önce öğrendim. Ee, ondan sonra şunlara basabiliyorsunuz. Bakın bir sürü şeyler var. Yeni sandık. Ne istiyormuş buna? Bu ne lan? Hocam bu malzemeler bende yok ki. Neyse öğreniriz. Yataktır. Ne bileyim e, bu neymiş? Bir şey yapıyor ama anlamadım, neyse. Bakın bu duvar bir üst, üst segment. Ya şu odunu nereden yapabiliyoruz ya? Tahta parçasını. Acaba bunu şu kurumuş odunları mı fırında yakıyorduk? Ne yapıyorduk? Dur lan bakayım bir. Öyle bir şey mi yapıyorduk ya? Anlamadım ki, unutmuşum oyunu ya. Bunu buraya koysak, yaksak ne olur? Bunu buradan alsak. Dur bakayım bir ya, ne olacak? Çok saçma bir düşünce ama.
Oo, bakın bu, bu odun on dakika yanıyormuş. Yok, bununla bunun bir alakası yok. Bununla bunun bir alakası yok. Bunu da alamıyoruz neyse. Ama illaki bunun da bir şeyi vardır ya. Ben bunu biraz araştırırım. Yani cidden unutmuşuz oyunu. Yani oyunda çok e, yenilik var. Çok şey var. Değişik değişik fantaziler var. Yani D L C alır mıyım almaz mıyım düşünüyorum onu. Hani olabilir belki bir D L C aldığınız zaman bunların renkleri değişiyor. Bunlara bakıyorum da. Aha, bize lazım olan bu. İyi. Sadece odun istiyormuş lan. Ver şu odunu bakayım sen bana. Bakın canlı canlı bulmuş olduk. Diyeceğim de. Ee, buraya mı koymam gerekiyor? Aynen. Bakın on beş tane on beş tane yap dedik. Şu an bize on beş tane bundan yapıyor. Bu da bize az önceki sandık için de onun içinde bir tane şey demir de lazımdı. O demiri nereden buluyoruz? Bir adet de demir diyordu. Demir. Demir seni nereden yapıyoruz baba ya? Gözünü seveyim ya. Bakın zırhlarımız burada. Sağlam zırhlarımız. Bunlar deriyle alakalı şeyler. Bu ne? Bu ev eşyası. Bu ne? Bu da başka bir şey. Neyse ben o demiri bulurum ya. Muhtemelen bir şeyden bir şeyden yapılıyordur ama. Neyse bu burada zaten kendi kendine oluyor. Bu da burada olsun. Tamam baba. Bugünlük bu bölümü bitirelim. Ee, takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Yorumda atarsanız makbule geçer. Yani bir de videoyu beğenip like atarsanız makbule olur. Çok güzel olur. Yani dediğim gibi amacım sadece video çekip eğlenmek. Yani öyle şey bir şeyimiz yok. Kendinize iyi bakın gençler. Allah'a emanet olun. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz.